Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Akinator oynayacağız. Akinator. Hadi bakalım. Hadi oynayalım. Bakalım. Karakterler, dur ben bir karakter düşüneyim. Kolay başlayalım. Harry Potter. Hadi Harry Potter. Ama Harry Potter'ı da çok bilmiyorum ki. Bakalım nasıl. Arkadaşlar şeyi soralım mı lan? Bir yere galiba Pepe'de bir tane zürafa vardı galiba. Ne, neyse boş. Ne sorsam. Bakalım. Neyse kolaydan başlayalım. Enes Batur. Bakalım. Evet. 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 Yani bilmiyorum bayağı. Karakterin evli ve çocuklu mu? Onu bilmiyorum. Evlendi mi acaba? Bilmiyorum diyeceğim. Karakterin Enes Batur'la ilgisi var mı? <laughs> Evet. Buldu ki. Hayır. Buldu bence. Yok, bilmiyorum. Karakterin okula gidiyor mu? Hayır. Karakterin dizisinde başrol oldu mu? Onun bir filmi vardı evet. Herhalde evet. Bakalım. Evet, evet. Epes Patos mu? Epes Patos. Tamam. Onaylıyorum. Epes Patos olsa bile. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ya. Hiç sevmediğim şey. Reklam. Gitsin bari ya. İnternet, interneti mi kapatsam acaba? Neyse boşver. Hadi bit. Ben bu oyunu eskiden oynardım ya. Reklam. Hadi nasıl çıkacağım? Bir çarp çarpı çıktı sonunda. Bakalım ne düşünsem. Hmm. Roblox'tan bir şey yapayım. Arkadaşlar Roblox'taki noob'u şey yapacağım. Karakter YouTuber. Karakter YouTuber mı? Hayır. Bilmiyorum. Şimdi Türk mü? Karakterin tam karşılığı ne? Ay bilmiyorum. Hayır. Hayır.
Hayır. Karakterin çizgi filmden mi? Hayır. Karakterin gerçek hayatta var mı? Hayır. Karakterin bir oyundan mı? Evet. Karakterin bıyıklı mı? Hayır. Karakterin Brawl Stars son oyundan mı? Hayır. Karakterin korku oyundan mı? Hayır. Karakterin savaşır mı? Hayır. Karakterin bir hayvan mı? Hayır. Karakterin Roblox ilgisi var mı? Evet. Karakterin saçı var mı? Hayır. Karakterin sarı mı? Evet. Sarı var. Roblox'la alakası var mı? Evet. Noob mu? Aa, buldu lan. Oğlum. Şimdi daha zor bir şey bulacağım. Ya neden reklam giriyor ya? Bu ne? İnternet ah çarpı çıktı. Önde ah. Lan. Neyse. Heh. Hemen çarpı. Şimdi M T M sıra. Bakalım bakalım. Hmm. Bilmiyorum ki ya. Hmm. Bir tane bir şey vardı. İsmini unuttum ya. Ha, Shrek. Bilecek mi acaba? Shrek başka bir şeydi ya. İnsan değildi o. Hayır. Bacakları var mı? Evet. Bir şekil hayvan şekli. Yani biraz bir şeye benziyor. Bilmiyorum ya. Korku oyunları mı? Hayır. Korku oyunları mı? Hayır. Hayır. Shrek'in oyunu vardı evet ya. Hayır. Karakterin savaşır mı? Hayır. Karakterin sarı mı? Hayır. Karakterin bir canavar mı? O canavar diyorlar. Kötü mü? Hayır. Ay evet dedim lan yanlışlıkla. Hayır. Karakterin müzikle alakası var mı? Hayır. Karakterin yeşil renkte mi? Evet. Karakterin telefon oyundan mı? Telefonda Shrek'in oyunu var mıdır? Vardır belki. Silah kullanmakta mı? Hayır. Karakterin iki kulağı var mı? Karakterin yeşil mi? Evet. Hayır. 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 Ya biraz de biraz büyük. Hayır diyorum ya. Karakterin saçı var mı? Yoktu. Hayır. Hayır. Diğer. Hayır. Karakterin... Bu ne lan? Hayır lan bu değil.
Hayır, devam etmeyeceğim. Bakalım düşündüklerim arasında Shrek var mı? Var. Hı. Bulamadı. Aa. Ya bence bu kadar yeter. Son bir tane daha çekelim. Ee, benim YouTube kanalımın ismini biliyor mu acaba? Ya da beni biliyor mu? Kendim. Kendimi soracağım, dur. Hayır. Evet. Karakterim YouTuber mı? Evet, ben YouTuber'ım. Hayır. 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 Evli değil. Ya hayır. Karakterim video çekiyor mu? Evet. Karakterim kötü mü? Hayır. Karakterim büyük? Hayır. Karakterin sakalı ve bıyığı var mı? Hayır. YouTube'dan büyük mü? Hayır. Karakterim seni tanıyor mu? Ben kendimi tanıyorum, evet. Karakterim kuzenim mi? Hayır. Karakterin adı senin adın aynı mı? Evet, kendi adım. Porçay? Hayır. Karakterin short çeker mi? Evet, ben çekiyorum. Estetik ameliyat geçirmiş miydi? Hayır. Kendi Urfalı mı? Hayır. Arabistan mı? Hayır. Aa, buldu lan. Ama ben kendimi düşündüm. Ama yine doğru bence. Kendi YouTube kanalım ya boş ver. <laughs> Ya videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bye. Bye.